Merhaba değerli dostlar, sizlerle bugün 0 TL ile bir günde hesap fulleme yapıyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, yeni bir Player of the Week paketi geldi. O pakette arkadaşlar yüksek seviyeli isimler var. Şampiyonlar Ligi'nden özel oyuncular arkadaşlar. 102 seviyelerinde, 103 seviyelerinde oyuncular var. Bunlardan açılım yaparak kadromuzu güçlendirmeye çalışacağız arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın diyelim. 150 futbol paramızı aldık arkadaşlar. Buradan da Van Dijk ve Foden hediyelerimizi de aldık arkadaşlar. Bunların seviyeleri de yüksek seviyeli isimler. Fulllemeye çalışacağız. 8 tane maçtan şöyle yapacaklarımız var. Buradan 4 yıldızlıklarımızdan sonra geçimini alacağız. Bugün önemli olan arkadaşlar açılımlarımız. Ne kadar açılım yaparsak o kadar iyi arkadaşlar. Hepsini almamız lazım. Şöyle arkadaşlar hemen şu 3 garanti paketlerinin hepsini alalım arkadaşlar. Bunlardan da açılımlar yapacağız. E-futbol paraları çok önemli. E-futbol paraları etkinliğimiz var zaten, oradan alacağız. Ha, maç biletine girdim yanlışlıkla. Maç biletinde arkadaşlar önceki videomda da bu oyuncuların ne kadar seviyeye çıktığını söyledim. Courtois'un olsun, Courtois'un olsun, Mitoma'nın olsun yüksek seviyelerini söyledim arkadaşlar. O da izleyebilirsiniz. Şöyle hemen alalım. 3 gol atın aldık arkadaşlar. Bunu aldık. 3 gün giriş aldık arkadaşlar. 5 maç oynayalım maalesef alamadık. Bir maç oynadık sadece. Bir günlükte arkadaşlar maalesef uzun süremiyor. 21 tane arkadaşlar alacağımız var. 7 tane buradan alacağımız var. Açılımlar için çok değerli olacak. Buradan alalım arkadaşlar. 340 futbol parasını arkadaşlar buradan aldık. GP'lerimiz var. GP'leri sonra alırız diyelim. 9 tane sözleşmemiz var. Burada özel oyuncu listesi diyor. Hemen arkadaşlar ücretsiz number 7'den açalım. İnşallah arkadaşlar Kevin De Bruyne çıkarırız. De Bruyne seviyesi 101 seviyeli. Kadromuzu arttırır. Diğerleri arkadaşlar zaten 99 seviyeli. İnşallah onlar çıkmaz. Kim geliyor? Son çıktı. Yani paketin ikinci ismi çıktı. Yine iyi arkadaşlar. Kötü değil. Hemen gelelim buradan. Burada arkadaşlar şu paket çok önemli. Bu pakette arkadaşlar yüksek seviyeli isimler var. 3 tanesinde de yüksek seviye çıkarırsak kadromuz mükemmel olur. Şöyle arkadaşlar hemen geldik. Buradan 3 taneyi açıyorum arkadaşlar birlikte. İlkten bakalım kim gelecek. Şöyle arkadaşlar ilkimizi açtık. De Bruyne olur. Başka futbolcular olur. Onların hepsini çıkarmamız lazım. Kim geliyor? Mikel Merino. 94'lük Mikel Merino çıktı. Kötü değil. 99 seviyesine kadar da çıkabilir. Çünkü bu biliyorsunuz potların seviyesi 5 artabiliyor bazen. Şöyle arkadaşlar buradan iptal edik. Burada çok kötü. Ben burayı hiç açmam. Buradan açarım arkadaşlar. En kötüsü bile burada 92 neredeyse. Buradan asla açmayın arkadaşlar. Bakalım kim geliyor. Ve Alvarez'i çıkardık. Julian Alvarez. Güçlendirisi açık olduğunda 100 seviyeye kadar çıkan bir Alvarez çıktı. Mükemmel. Şöyle arkadaşlar yine aynı taktiğimizden yapalım. Johan Cruyff'da da yapmıştık bu taktiği. Bir şey açacaksanız arkadaşlar diğer paketlerden açıyormuş gibi yapın. Sonra tık diye böyle basın. Şansınız artıyor. Bu da ayrı bir bilgi olsun size. Şöyle hadi hocam kim geliyor? Witsel geldi. 93 seviyesi stoper futbolcusu geldi. Keşke arkadaşlar yukarı seviyelerden de çıkarabilseydik. Ama maalesef çıkaramadık. Şimdi arkadaşlar hemen burada standart oyuncu listelerimize bakalım. Kimler var? 4 yıldızlık arkadaşlar, bakalım hangi futbolcu gelecek.
Bu arada arkadaşlar yakın zamanda biliyorsunuz eFootball'da çok büyük paket gelecek. Epic paket gelecek. O paket gelmeden de o paket geldiğinde de arkadaşlar büyük bir hesap fulleme yapacağım. Bir ayda hesap fulleme yapacağım. Çok büyük olacak. Çok iyi bir hesap olacak arkadaşlar. Şimdiden yorum yazarak o hesabın sahibi olabilirsiniz diyelim. Çünkü çok büyük paket olacak arkadaşlar. Zapata geldi buradan da. İnşallah o paketten iyi oyuncular çıkarırsınız. Diğer yani şu an en büyük kampanya olacağını söylüyor Konami. Bakalım ne olacak. Bakalım kim geliyor. Zouma geldi. 78'lik stoper geldi. 4 yıldızlık arkadaşlar hiç kötü çıkmıyor bende. Normalde 69'luk 70'lik 4 yıldızlıklar da var ama hep 78 çıkıyor maşallah. Bakalım kim geliyor. Bakın yine 78'lik Mazora geldi. 5 yıldızlık bir isim. Vallahi 5 yıldızlık bir isim çıkıyoruz arkadaşlar. 5 yıldızı sonra açalım. 4 yıldızı garanti OS paketinden bakalım kim geliyor. OS her yerden gelmek istedi değil mi Kaan? Her yerden geliyor. Aynen değil mi? Oo, ligimizden kim geldi? Rafa Silva mı geldi? Rafa Silva geldi arkadaşlar. Rafa Silva'yı da çıkardık. 4 yıldız, bakalım 3 yıldızı kim çıkaracağız? 4 yıldızı açıp bakalım. Her paketten olabilir. Buradan da bir Immobile gelebilir aslında. Dani Ceballos geldi. Ceballos çok yüksek seviyeli isimler geldi arkadaşlar. Yani neredeyse 5 yıldız isimlerin hepsini çıkardık. Bakalım kim geliyor buradan. 3 yıldızlık bir isim Samuel Suarez. Bakın bu da kötü değil abi. 4 yıldızlık bir isim geldi bu da yani. O kadar kötü bir futbolcu da gelmedi. Bakalım 5 yıldızlık hiçbir zaman güzel çıkmaz arkadaşlar. Sonuna kadar geçeceğim. Bakalım kim çıkacak. Geçmeyeceğim. Ya da geçeceğim ya. Bura uzun sürüyormuş. Neymar Junior geldi arkadaşlar. Çok güzel. Neymar Junior elimizde yoktu. Bu şekilde arkadaşlar kadromuzu tamamladık. GP'lerimiz bir günde olduğu için çok az oyuncu alamayacağız. Menajeri de yarın alabileceğiz arkadaşlar. Şu an kadromuzun haline bakalım sizle birlikte. Otomatik seç dedik arkadaşlar. İstatistiğe göre dedik. Ve 2256 seviyesine kadar çıkardık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tamamı özel karttan oluşuyor. Bir orta sahamız kötü. Onun harici arkadaşlar görüyorsunuz Julian Alvarez de mükemmel seviyede oldu arkadaşlar. Hesap planımız buraya kadardı. Başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İnşallah öbür videomuzda daha güzel oyuncular çıkarırız. Daha güzel paketler açarız diyelim. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.